Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Yapmadım.
Ben yapmadım.
Ben...
Alper bir iki videoda bunu yapmıyor. Dikkat ettim ben.
Evet, ettim ben de.
Onun şeyi var.
Arkadaşlar yurt dışında yapılmış bir kapışma biz de deneyelim dedik. İsmi İngilizcesi No Hands Selfie Challenge.
Eller serbest selfie.
Aynen, eller serbest selfie.
Müthiş çevirdin İngilizcen.
İngilizcem yok ama İngilizceden Türkçeleştirmem
Oldu artık. Oldu artık.
Ha.
çok iyi.
Ee, bunu da şu şekilde yapıyoruz. Eller serbest selfie dediğimiz telefonu elimizi tutmadan selfie çekeceğiz. Onu da şöyle yapacağız. Telefonlarımızı selfie moduna alacağız ve zamanlayıcıya getireceğiz. üç saniye zamanlayıcıya getireceğiz. Ee, üç, iki, bir diye sayarken telefonu havadayken telefonu bırakacağız. Ve telefonu tutmazken telefon fotoğraf çekecek.
Artık neremiz yamuk çıkar.
Aslında bir şey değil mi?
Evet.
Bak o bir saniye salisede bırakırsan bence iyi bir şey
Salise
Evet, aynen.
olabilir.
çıkabilir.
Ee, biz üçer tane fotoğraf çekeceğiz ve her birimiz çektiğimiz üç fotoğraftan bir tanesini e, seçeceğiz.
Seçeceğiz.
Ve daha sonrasında da hangi fotoğrafın daha iyi olduğunu siz karar vereceksiniz. Bakalım No Hands Selfie Challenge, yani eller serbest selfie kapışmasını kim kazanacak? Daha sonra beraber de çekebiliriz belki ne yapacağız diye.
Evet.
Kim başlamak ister?
Tamam. Ben başlayayım mı?
Taş kağıt makas Alper.
Başla. Başlamadan bir şey söyleyeyim arkadaşlara. Ee, hepimizin akıllı telefonları kırılma, yani kırılabileceği için yere minderlerden bir zemin yaptık.
Evet.
Ee, <laughs>
Telefona bir ton para verince biz.
<laughs>
<laughs>
bir de birkaç tane koyduk çünkü sekme ihtimali var.
Evet.
Sekerse sıkıntı.
Daha demin sekti.
Evet, daha demin bir tane, evet ben de bilmiyorum.
Yani şunun üstünden bile sektirdim. Nasıl başardım bilmiyorum da.
Bak mesela şu an sekmedi. Güzel.
Evet.
Güzel.
Evet, o zaman sen başla bakalım, senin telefonun
Başlıyorum.
Evet.
kırılacak mı diye başlayalım.
<laughs> Hadi bakalım. Başlıyorum o zaman.
Biz gidelim mi? Konsantre olmak istiyorsan.
Evet ya, ya selfie'mde olmayın lütfen.
Yani nasıl istiyorsan.
Tamam.
Rica ediyorum.
Sen bizi çekersin hani zaten öyle.
Rica ediyorum.
Benim bir metre selfie'me bile yanaşma Alper.
Şimdi üç saniyeye ayarladım zamanlayıcımı.
Sanki biz çekilecekmişiz gibi poz verdik.
üç, iki. Evet.
Altıncı saniyede attı.
Evet. Gerçekten <laughs> fotoğraf.
Vay Melih bir tanesi.
Eğer şu an görüyorsanız çok komik. Hemen ikinciye geçiyorum. üç hakkımız var değil mi?
İyi çekti bence. Evet.
üç, iki.
Ay telefon gitti.
altı bin tane yastık var. altı bin tane.
Evet.
Evet.
Hemen üçüncüye.
Kanka şuralarda dizene.
Son hak. Evet, sen niye orada deniyorsun abi? Daha e orada daha.
Nerede deneyim? Şurada mı?
Dene abi.
Hı.
Şimdi orada da araya girer. Tek boşluk
Şimdi bu
Evet evet niye?
manyak.
sefer fırlatacağım, tamam mı? Bakalım havada nasıl oluyor?
Ben korkuyorum biraz.
Tavanda yastık yok.
üç, dur bakayım. iki, bir bastım. Bu dağ taşı çekti herhalde.
Evet Alper, bakalım fotoğraflarına.
Bakalım.
Üç taneden bir tane seç arkadaşlar, görüyor, görecek zaten.
Evet, benim ilk ilk ilkini şu an görüyorsunuz.
Bir, ilkini görüyorsun şu an zaten. Geç.
Ee, ikincisinde uzun pozlama çalıştım arkadaşlar.
Bu iki mi?
Bu özel bir teknikti.
Bu, bu baya.
Bence güzel bir fotoğraf da selfie değil.
Evet.
Evet. E, üçüncü de aynı o, o teknikte bir şeyler. <laughs>
Yani hangisi seçeyim herhalde ilkini,
Hangisini seçiyorsun sen?
Hangisi seçtiğim belli.
ilkini seçiyorsun herhalde.
İlkini seçtin.
Evet, ilkini seç. Ay, ayaktaki gibi başarılı olamadım.
Evet.
Kabul ediyorum.
Evet, aynen öyle. Evet, hazırım.
Hadi bakalım Melih.
Telefonum da hazırdır inşallah. üç saniye ayarlıyorum. Bak şuradan net bırakacağım.
Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi.
üç, iki, bir.
Nasıl izliyor bir de havada.
Bakayım beni gör. Neyse sonra bakacağım hepsine. Bir tane daha. Bu sefer daha farklı bir şey yapacağım.
Roşete çekecek telefonu herhalde.
Ben de zıplayacağım. üç, iki, bir.
Mantıklı. Çok mantıklı bu.
Bence bayağı zekiceydi. Bir tane daha yapacağım.
Ve çok mütevazi bir insansın.
Çok teşekkür ederim. üç, iki, bir.
Evet.
Ve çok da sakarsın.
Neyse telefonu telefonu kırmadan ee, bu kapışmayı kendi adıma en azından.
Evet.
Oo.
Evet. Bu gerçekten güzel bir fotoğraf olmuş.
Bak bak bu güzel fotoğraf.
Güzel.
Güzel fotoğraf.
Ama e, sen yoksun.
Bence de.
Ben varım. Suratım orada işte oğlum.
Evet.
Neyse.
Burada Fırat, Fırat selfie yapmış arkadaşlar.
Burada da beni çok... <laughs>
El, ellerini kullanmadan.
<laughs> Benim gözlerim çok iyi. Üçüncü zaten çok kötü.
Ellerimle kullanmadan işte yaptım ben. Benimki bu.
Evet.
Yok. Ben ikinciyi seçmeyeceğim.
Benimki. <laughs>
Ben ilkini kullanıyorum.
İlkini.
Yarışmaya, yarışmaya ilkini götürüyorum.
Vay be. Tamam.
Bende mi?
Sahne sizin Fırat Bey.
Uçan adam Sabri'yi bildin.
Bildim.
Benim öğrencim.
<laughs>
Telefonda yer yok, versene kanka.
Ah kanka.
Oo bak telefonu kırılmasın diye başkasınınkini kullanıyor, gördün mü?
Al kardeş.
Yo, harbiden.
Yok yani.
Alp <laughs> Alper gözü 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 telefonda kaldı.
Nasılsa kendi telefonu değil. Fırlat. Fırlat.
Evet, hoyratça hoyratça biraz kullanıyor.
Çok hoyrat, çok hoyrat. Yani sırf benim telefonu almak için çeşitli, çeşitli bahaneler.
Fırat yerinde konsantre. Suyu.
Üç. İki.
Suyu mı?
Yok.
Ay. Hadi çek bir tane daha. Neler yaptı?
Bence hiçbirisinde Fırat olmayacak.
Fırat Bey ne yapıyorsunuz?
Fırat.
Vallahi bir tanesini de olayım ya.
Fırat Bey ne yapıyorsunuz?
Hadi hadi.
Bu sefer betona at Fırat.
Arif'i niye çekiyorsam?
Heh. Oradan bırak da hani tam kırıl.
Evet.
Evet, güzel.
<laughs> Dur birden başlayalım, birden başlayalım.
<laughs> Bir de yok.
Bir de yok. İkide de yok. Üçte de yok.
Hangisini alacaksın?
Yani selfie yok.
Selfie yok.
Hangisi daha postmodern?
Fail.
Bence şu.
Şu en azından bir havası var değil mi?
Havada fail.
Evet evet, böyle bir derinlik bir şey var.
Böyle bir...
Ben bunu seçiyorum.
Evet. Bu, bu, bu yarışmaya bununla katılıyorsun.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar üçümüzün de fotoğraflarını zaten şu anda yan yana görüyorsunuz. bir iki üç şeklinde.
Aa bir dakika dur.
Ha şey mi çekmişsin? Ha içinde mi var?
Ama onu kullanmadık ya, boş ver.
Yok yok onu biz de kullanmadık.
Onu kullanmadık ya.
Seyir çekim biz de
He,
He, öyle mi öyle mi
kullanmadık. Evet.
aynen.
diyorsun? Tamam.
Üçümüz de fotoğraflarını yan yana görüyorsunuz. Hangisini daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz. Anketten tıklayabilirsiniz. Evet son olarak bir de toplu fotoğraf çekelim. Toplu selfie. No hands selfie challenge toplu.
Hadi bakalım.
Şimdi bak basacağım. Üçümüz aynı anda yana doğru.
Tamam. Tamam.
Tamam tamam. Ben de.
Hadi gelsin.
Basıyorum.
Üç.
üç, iki, bir.
Ah.
Ay kapandı ya.
Kırdı. Telefonu kırdım herhalde.
Oldu mu?
Olmadı.
Müthiş.
Bu kadar korkunç.
Bakayım seyri çekimde bir şey var mı? Bakayım seçersem bir şey var mıdır? Hiçbir şey yok. Aa.
Aha.
Heh!
Eh.
Ee, yani bayağı kötü.
Yani
Evet.
Zorlama bir buçuk tane.
Ee, arkadaşlar o fotoğrafını gördünüz.
göstermeye gösterdik mi?
Ee, gösterdik, gösterdik. Yine gösterdik.
Gösterdik mi?
Her şeyi gösterdiğimiz gibi.
Bence bence yine de elinizi kullanabilirsiniz.
Gösterdik.
Evet. E, no, no hand selfie yaptık. Anketten zaten kim daha yaptı seçebilirsiniz.
Aynen.
Videonun sonuna geldik.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.